Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım. Zeka oyunu buldum bir tane. Zekamızı test edeceğiz. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına link kartlarını koymuş oldum. Sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve çok sevdiğim bir arkadaşımın YouTube kanalının linkini bırakacağım. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım ilk seviyeyle başlayalım. Bu arada son üç gündür video çekmiyorum. Kusuruma bakmayın. Oruçlu olduğum için uyuyakalıyordum habire. Bu aralar şimdi her gün video gelecek arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde diyorum ve hadi bakalım devam edelim. En büyük hayvan hangisi diyor. Aslan. Abi doğru bildik. Aslan en büyük şekle sahip diyor. Evet. Sonraki diyelim. Bu çiçek nasıl açar? Bunu çek. Bunu, bunları, bu bulutları çek. Güneş çıktın tabi büyür. Yani aç, çiçek kendine gelir. Yok, çark çevirmek istemiyorum. Fili buzdolabına koy diyor. Al koydum. Evet. Sonraki diyelim. Hangisi bize en yakın olan diyor. Gün ay mı? Ay mı? Allah Allah. Her şeyin sorunun bir parçası parçası olduğunu unutma diyor. Tamam. Allah, yanlış yere bastım. Hadi gönderdim. Hı. Kaç tane pizza dilimi var? beş. Nasıl ya? altı, yedi, sekiz, sekiz. Hadi lan. iki, dört, altı, sekiz. Lan fazladan bir tane daha mı var? dokuz. dokuzmuş lan. Ona. Reklam girdi. Arkadaşlar dokuz tane varmış lan bir şey e, pizzanın şeyinde. Diliminde. Yarışta ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı oldum? İkinci. Yani birinci birinci olma birinci olamazsın. Çünkü ikinciyi geçmişsin. Birinciyi geçmediğinde. Ne diyor? Kilidi açmak için sola kaydır. iPhone'daki özellik bu. Al. Ben Samsung kullan... Ay, ben iPhone kullanmıyorum kardeşim. Ben Samsung kullanıyorum. Tamam, niye olmuyor? Ee, Ana. Nasıl sistem lan o? Arkadaş nasıl mı mantık lan o? Bak ne diyor ya? Ne haber, nasıl kandırdım ama aha diyor ya. Kedi çok az. Lütfen onu doyur. Şimdi bunları nasıl geçebiliriz? Ee, nasıl yapacağız? Kediyi de alamıyoruz oradan. Nasıl yapacağız? Dur bakalım. Ekrana tek bir kedi. Nasıl lan? Ekrana tek bir kedi yokmuş. Nerede? E nerede peki o kedi? Ana yukarıdaymış. Dikkat et, yazılı olan kedi de bir kedi. Hmm. Bu arada arkadaşlar bu tarz basit oyunların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir oyun da varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Yeşil top nerede? Tabii ki mavi sarıyı karıştırırsan yeşil olur. Bu resimdeki tuhaf, bu resimdeki tuhaflık nedir? Ne olabilir? Şu mu? Ne olabilir ki? Ne oluyor? Batman mi geliyor? Eller. Lan. Ee, ana. Vallahi anlamamışım ben onu ha. Altı parmağı varmış. Hangisi daha uzun? Mart mı? Şubat mı? Ekim mi? Şubat en kısaları. Ekim ya da Mart olması lazım. Mart değilse Ek- nasıl lan? Şubat nasıl uzun oluyor lan? Ha, kelime olarak. Doğrudur. Ben şey olarak sandım, gün olarak saydım. Hadi düşen elmalardan beş tane yakala. Hadi bir, iki, üç, dört, anda beş, üç, iki.
Ha, düşenlerden diyor. Tamam. Evet, bunu da geçtik. Evet. Tekirin diğer tarafa atlaması gerek. Aa, düştü. Lan yine düştü. Nasıl yapacağız? Basıyorum yine düşüyor. Yardım alın, mantar mı? Ana mantar varmış lan. Durduk yere şeyimiz gitti la, lambamız gitti lan. Arkadaş durduk yere bilgi şeyimizden olduk ya. Ne diyor? Çok tehlikeli, hemen bir şey yap. Çek fişi. Kapat. Ha, kapattık direkt. Hmm, basitmiş. Hemen geçelim bunu da. Son bir iki bölüm daha oynayalım. Seviye on beşe kadar gelmişiz. İlk önce çarpma yapılır. beş kere beş yirmi beş. yirmi üç. yirmi yedi. Doğru. Evet, sonraki diyelim. Bu sırayla tıkla. bir, kırk dokuz, seksen, beş, yedi, on bir, yüz bir. Gönder. Vallahi tekte bildim ha. Saklı sayı nedir? kırk. Bildim. Hadi bu son bölüm olsun arkadaşlar. Seviye on sekiz. Hayır, teşekkürler diyeyim. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? on iki ayda. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına kartını koymuş olup sosyal medya hesaplarımız, Discord sunucumuzun linki ve en sevdiğim YouTube kanalının, yani en sevdiğim arkadaşımın YouTube kanalının linkini bırakacağım. Ee, bakmayı unutmayın diyorum. Göz atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bu arada hayırlı bayramlar diyorum. Ramazan bayramı şimdiden mübarek olsun.